Bugün dört büyükler bölgesel amatör lige düşüyor. Bakalım Süper Lig'e tekrardan yükselip ilk şampiyonluğu hangi takım kazanacak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. Burada gördüğünüz gibi dört büyük takımımızı bölgesel amatör lige ekledik. Takımlarımız bu ligden sonra sırasıyla üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig ve Süper Lig'de mücadele etmeye çalışacak. Süper Lig'e ilk yükselip şampiyon olan takım ise kapışmanın kazananı olacak. Burada tabii ki lig yükselemeyen takımlarımız da olacak. Orası çok heyecanlı gerçekten. Dediğimiz gibi mücadelemize bölgesel amatör ligden başlıyoruz. Bölgesel amatör ligin formatı şu şekilde arkadaşlar. Toplamda on adet grubumuz var. Gruplarını ilk sırada tamamlayan takımlarımız bir üst lige yükselecek. Burada gördüğünüz gibi Galatasaray ilk gruba düşmüş. Dağılımları da tamamen S yirmi beş yaptı arkadaşlar. Yani iki büyük takım aynı gruba da düşmüş olabilir. Eğer öyle olursa gerçekten büyük bir sürpriz olur bizim için. Birinci grupta Galatasaray'ın başka güçlü bir rakibi yok. İkinci gruba bakıyoruz şimdi de burada da herhangi bir rakibimizi göremedim. Üçüncü grupta da yokuz abi. Fenerbahçe, Beşiktaş veya Trabzon'dan kimse yok. Ve evet, Fenerbahçe dördüncü gruba düşmüş. Bakalım burada Beşiktaş ya da Trabzonspor var mı? Yokuz. Ve beşinci grupta da Beşiktaş var. Beşiktaş da tek başına muhtemelen bu grubun en büyük favorisi olacak. Ve Trabzonspor da onuncu gruba düşmüş. Bu oyunda çok büyük sürprizler yaşanabiliyor arkadaşlar. O yüzden bence bölgesel amatör lig bile garanti değil. Takımlarımızdan giden oyuncular olacak mı yoksa yeni transferler yapabilecekler mi, onu da çok merak ediyorum. Burada örneğin Beşiktaş'ta gördüğünüz gibi takımlarımız F C yirmi beş oyunundaki mevcut kadrolarıyla başlayacaklar. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdik arkadaşlar. Saatlerce kayıt aldık. Yalnızca on saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca hype puanı da verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve sezon sonuna geldik. Burada Galatasaray grubunu ilk sırada tamamlamayı başarmış. En yakın rakibine de yirmi puanlık bir fark atıyor sarı kırmızılılar. Burada rahat bir sezon geçirmişler. Herhangi bir hataya yer vermemişler. Bakalım Fenerbahçe, Beşiktaş ya da Trabzonspor neler yapmış abi. Fenerbahçe'ye bakacağız şimdi. Onlar da dördüncü gruptalardı. Onlar da ilk sıradalar. yetmiş bir puan toplamışlar. En yakın rakiplerine on bir puanlık bir fark atıyorlar. Burada da bir sürpriz yaşamadık. Fenerbahçe'de bir hata yapmıyor. beşinci grupta Beşiktaş vardı. Bakalım onlar neler yapmış. Onlar da ilk sıradalar. En çok puanı onlar toplamış. yetmiş dört puan toplamışlar. En yakın rakiplerine yirmi üç puan fark atıyorlar. Ve burada ilk sürprizimizi yaşıyoruz. Trabzonspor grubunu ikinci sırada tamamlamış. altmış iki puan toplamışlar. Araban Belediyespor'un arkasında kalıyor abi Trabzon. İnanılmaz gerçekten. üç puan da fark yemişler.
Bakalım önümüzdeki sezonlarda diğer rakiplerine yetişebilecekler mi? Ama en başta da dediğimiz gibi işte F C yirmi beş oyununda her an her şey olabilir. İlerleyen dönemlerde bakalım kalan üç büyük takımımız neler yapacak. Onlardan da mutlaka lig yükselemeyen olacaktır. Bir gol krallığına da bakmak istiyorum. Burayı çok merak ediyorum arkadaşlar. Gol kralı Beşiktaş'tan Ciro Immobile olmuş. Simon Banza ikinci, Osimhen üçüncü. Diğer oyuncular Bal Ligi takımlarından. Asist krallığında da yine Bal Ligi ekiplerinden Tortum Spor'un oyuncusu var abi ilk sırada. İlginç bir sonuç. Dört büyüklerden kimseyi göremedim. Saint Maximin girmiş yedinci sırada. Victor Osimhen sekizinci olmuş. Diğer oyuncular yine Bal Ligi takımlarından. Burada da bir sürpriz yaşıyoruz açıkçası. Gol yenmeyen maçta da dört büyüklerden kimse yok. En yakında Dominik Livakovic var beşinci sırada. İlk dörtte ise amatör lig takımlarından oyuncular bulunuyor. Şuradan takımların bir istatistiklerine de bakıp hemen önümüzdeki sezona başlayalım arkadaşlar. Beşiktaş'ta Ciro Immobile takımın en skorer ismi, yirmi beş gol beş asist yapmış. Yeni bir transferi de yok Beşiktaş'ın ama takımdan ayrılan oyuncu da yok abi. Aidiyet duygusu yüksek oyuncular demek ki. Kenny Arroyo da bayağı bir performans sergilemiş, altmış iki reytingde ama on iki gol iki asisti var. Yine Joao Mario on gol dört asist, Rafa Silva on altı gol beş asistle oynamış. Yine hata yapmayıp lig atlayan takımlardan Fenerbahçe'nin en skorer ismi Yusuf En-Nesyri on altı gol beş asist. Yine Saint Maximin on üç gol dokuz asistle oynuyor. Szymański'nin de on gol iki asisti var. Fenerbahçe'de de herhangi bir transfer yok arkadaşlar. Takımdan ayrılan bir oyuncu da yok. Yani Süper Lig'e yükselene kadar takımların kadrosu nasıl olacak o da ayrı bir merak konusu. Ve Galatasaray'dayız. Galatasaray'da da Victor Osimhen yirmi üç gol dokuz asist yapmış. Onun dışında Mertens'in on dört gol yedi asisti var. Barış Alper Yılmaz beş gol iki asist. Yunus Akgün de yedi gol beş asistle oynuyor. Galatasaray'da da herhangi yeni bir transfer yok ama önümüzdeki sezon Victor Osimhen takımdan ayrılacak. O yüzden işleri birazcık daha zorlaşabilir bir üst ligde. Ve önümüzdeki sezon amatör ligde mücadelesine devam edecek olan Trabzonspor'da Simon Banza yirmi üç gol yedi asistle oynuyor. Onun dışında Mustafa Eskihellaç'ın iki gol yedi asisti var. Nwakaeme'de üç gol üç asist yapmış. Zubkov da iki gol dört asistle oynamış abi. Aslında performanslar fena değil ama Trabzon grubunu ikinci sırada tamamladı. Burada Trabzonspor'da da yeni bir transfer yok. Oyuncular hala takımda. Ve artık üçüncü ligdeki mücadelemize de başlıyoruz arkadaşlar. Burada da format şu şekilde, toplamda dört tane grup var. İlk sırada bulunan takımlar direkt olarak ikinci lige yükselecek. Onun dışında ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olan takımlar da playoff oynuyor. Bu playoff maçlarında zafere ulaşan takım da yine bir üst lige yükseliyor. Hemen bir gruplarımıza bakmaya başlayalım. Burada Fenerbahçe ve Galatasaray aynı gruba düşmüş. İlk gruptalar. İnanılmaz bir sonuç Gerçekten. İkisinden bir tanesi playoff oynayacak. Diğer takımımız da direkt yükselecek tabi bir sürpriz yaşanmazsa. Burada Trabzonspor da üçüncü lige yükselmiş arkadaşlar. Bunun sebebini anlayamadım açıkçası. Bal Ligi'nin formatına da baktım ama Trabzonspor'u da üst lige yükseltmiş F C yirmi beş ve o da birinci grupta yine Galatasaray ve Fenerbahçe ile mücadele edecek. Yani muhtemelen en iyi ikinci oldukları için bir üst lige yükselmiş olabilirler. Ama buradan tam emin değilim, yani bence Bal Ligi'nde kalmaları gerekiyordu. Yine de F C yirmi beş yaptıysa bir bildiği vardır diyerek devam edeceğiz. Yani dört büyüklerin üç tanesi birinci grupta mücadele ediyor. İnanılmaz gerçekler. Burada Beşiktaş'ta dördüncü grupta favori olarak bulunacak. Onun herhangi güçlü bir rakibi yok. Yine Bursaspor var aslında, birazcık zorlayabilir onları. Giresunspor da daha önce Süper Lig'de mücadele eden bir takımdı. Ama bence Beşiktaş burada yani kesin çıkar diye tahmin ediyorum. Hani bir sürpriz olsa bile en kötü playofflardan yükselir. Ama birinci grubu kestirmek çok zor. Burada Fenerbahçe, Galatasaray ya da Trabzonspor'dan bir tanesi artık kesin olarak bu ligde kalacak. Aklım hala Trabzonspor'da çok içime sinmedi ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Orada artık F C yirmi beşe güveneceğiz. Yine bunun sebebini bilen bir arkadaşımız varsa yer yorumlara yazabilir. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen sezon sonuna doğru ilerleyelim. Bakalım bir üst lige hangi takımlarımız çıkacak. Ve üçüncü ligde de sezon sonuna geldik. İlk grupta dört büyük takımdan üç tanesi vardı ve burada inanılmaz sonuçlar var. Lider Fenerbahçe olmuş, direkt olarak ikinci lige yükseldiler. Playoff oynayan takımlar ise Trabzon, Galatasaray, Tire ve Artvin Spor. Birazdan onun da sonuçlarına bakacağız arkadaşlar. Ama öncesinde bir Beşiktaş'a bakalım, onlar çıkabilmiş mi? Ve Beşiktaş'ın olduğu grupta da büyük bir sürpriz yaşanıyor. Beşiktaş da playoff'lara kalmış. Burada ilk sırada bulunan takım Bursaspor bir puan fark atmış Beşiktaş'a ve direkt olarak ikinci lige yükselmişler. Yani playoff'larda üç büyük takımımız birden mücadele edecek. Direkt yükselen tek takım ise Fenerbahçe oldu. Playoff'larda Galatasaray Fatsa Belediye'ye elenmiş. Üstelik daha ilk turda çok erken bir veda oldu. Gerçekten çok şaşkınım arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın eleneceğini hiç tahmin etmezdim. Burada Trabzonspor playoff yarı finalinde rakibini yenmeyi başarmış. Beşiktaş da eleniyor abi, neler oluyor böyle? Beyoğlu'na elenmiş Beşiktaş hem de toplamda iki sıfır ile. Galatasaray ve Beşiktaş üçüncü ligde kaldılar. İnanılmaz sonuçlar var gerçekten. Trabzonspor'un da yükselebilmesi için finalde kazanmış olması lazım. Ona bakıyoruz, yenmiş rakibini. iki bir ile geçiyor. En azından iki büyük takımımız bir üst lige yükselmeyi başarmış oldu. Beşiktaş ve Galatasaray önümüzdeki sezon üçüncü ligde mücadele etmeye devam edecek. Fenerbahçe ve Trabzonspor ise bir üst lige yükseldi. Burada Fenerbahçe zaten direkt yükseldi ama Trabzonspor'da kıl payı kurtardı açıkçası. Yine de takımlarımızın geriden gelme şansı var arkadaşlar. Yani atıyorum Fenerbahçe ve Trabzonspor'da önümüzdeki sezon bir üst lige yükselemezse Galatasaray ve Beşiktaş onları yakalar. Puan durumundaki sonuçlar gol krallığına da yansımış. Burada ilk sırada Anadolu takımlarından bir oyuncu var.
Yine Ciro Immobile ikinci olmuş. Üçüncü sırada Bursa'dan Sedat Cengiz. Dördüncü de Yusuf En-Nesyri. Asist kralı da Çorlu'dan Sinan Kurumuş olmuş. Rafa Silva beşinci sırada, dört büyüklerden başka da oyuncu yok. Alvaro Morata girmiş onuncu sırada. Gol yenmeyen maçta da dört büyüklerden kimse yok abi. Galatasaray'ın çıkamamasının en büyük sebebi kaleci olabilir arkadaşlar. Muslera gitmiş muhtemelen. Birazdan detaylı istatistiklere de bakarız. Burada yine üçüncü ligde kalan takımlardan Beşiktaş'ta Ciro Immobile yirmi iki gol iki asist yapmış. Takımın en skorer ismi Rafa Silva'nın on iki gol dokuz asisti var. Onun dışında yine bir transfer yapamamış Beşiktaş, elli yedi reytinglik bir sol kanat oyuncusu almış. Takımlarımız günden güne eriyor resmen. Yine lig yükselemeyen Galatasaray'da dediğimiz gibi Muslera takımdan ayrılmış. Günay Güvenç de kaleyi korumuş ama Batuhan Şen kesmiş onu. Muhtemelen Galatasaray'ın çıkamama sebebi de bu arkadaşlar. Alvaro Morata takımın en skorer ismi, on altı gol sekiz asisti var. Mauro Icardi de takımdan ayrılmış. İşte bu rebuild'de gerçekten aidiyeti olan oyuncuları görebiliriz arkadaşlar. Zaniolo on bir gol dört asist. Barış Alper Yılmaz da on dört gol beş asist oynamış. Direkt olarak çıkan Fenerbahçe'de de en skorer isim Yusuf En-Nesyri. Bora Aydınlık diye bir oyuncu oynamış Fenerbahçe'de altmış bir reytingde ama on gol dört asisti var. Yine Anderson Talisca'da on üç gol yedi asistle oynuyor. Fenerbahçe'de de yeni bir transfer yok arkadaşlar. Bal Ligi'nden bir iki oyuncu almışlar. Yine playoff'larda yükselmeyi başaran Trabzonspor'dan skorer isim Deniz Draguş on üç gol üç asistle oynamış. Mustafa Eskihellaç'ın da dört gol yedi asisti var. Burada Trabzonspor'da da önemli bir transfer yok açıkçası. Bu arada takımlarımız Süper Lig'e yükselse bile ilk şampiyonluğu kazanan takım bu kapışmanın galibi olacak. Yani burada Fenerbahçe ya da Trabzonspor daha önce lige yükselseler bile şampiyonluk almaları gerekiyor. Ve artık ikinci ligdeyiz. Gitgide Süper Lig'e yaklaşmaya başladık. Bu sezon ikinci ligde yalnızca Fenerbahçe ve Trabzonspor mücadele edecek. Formatımız da şu şekilde arkadaşlar. Beyaz grup ve kırmızı grup var. Yine puan durumunu ilk sırada tamamlayan takımlar direkt olarak birinci lige yükseliyor. İkinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci olan takımlar ise playoff oynayacak. Fenerbahçe burada beyaz gruba düşmüş. Trabzonspor ise kırmızı grupta, yani iki takımımızın da direkt yükselme ihtimali bulunuyor. Yine dediğimiz gibi Galatasaray ve Beşiktaş bu sezon üçüncü ligde devam edecek mücadelelerine. Galatasaray burada birinci gruba düşmüş. Beşiktaş ise ikinci grupta. Artık takımlarımızdan beklentimiz bu sezon ikinci lige yükselmeleri. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen sezon sonuna doğru ilerleyip bir kez daha sonuçlara bakalım. Ve ikinci ligde de sonuçlar belli oldu arkadaşlar. Burada beyaz grubu Fenerbahçe, kırmızı grubu ise Trabzonspor ilk sırada tamamlamayı başarmış. İki takımımız da direkt olarak birinci lige yükselecekler. Artık onların da önünde Süper Lig için yalnızca bir sezon kaldı. İkinci ligde gol kralı Beyoğlu'ndan bir oyuncu olmuş abi. Oğuz Aydın ikinci sırada Fenerbahçe'den. Üçüncü ise Enis Destan Trabzonspor'dan. Fener ya da Trabzon'dan başka oyuncu var mı diye bakıyorum ama yok maalesef. Asist kralı da Trabzonspor'dan Enis Destan olmuş. Yine Muhammed Şam dördüncü sırada.
Fenerbahçe'den Lincoln Ernike girmiş abi, çok ilginç, onuncu olmuş o da. Yine Pedro Malheiro da on birinci. Gol yenmeyen maçta Petrol F K'dan bir kaleci var abi, Muhammed Taha Tepe ikinci Trabzonspor'dan. Fenerbahçe'de Furkan Onur Akyüz diye bir kaleci girmiş, yedinci olmuş. Birazdan ona da bakarız. Yine Galatasaray ve Beşiktaş'a da bakacağız. Fenerbahçe'de Muhammed En-Nesyri de takımdan ayrıldı. Artık Oğuz Aydın var bir tek neredeyse. yirmi gol üç asist yapmış. Yine Bora Aydınlık on bir gol dört asistle oynuyor. Lincoln Ernike'nin sekiz gol yedi asisti var. Diğer oyuncular çok skor üretememiş. Trabzonspor'da da Enis Destan yirmi gol dokuz asistle çok etkili bir sezon geçirmiş. Yine Mustafa Eskihellaç'ın da altı gol iki asisti var. Burada iki takımda da yeni transferler yok arkadaşlar. Üçüncü ligde de Galatasaray ilk grubu lider tamamlayıp bu defa ikinci lige yükselmeyi başarıyor. Aynı şekilde Beşiktaş da ikinci grubu ilk sırada tamamlamış. Onlar da önümüzdeki sezon ikinci ligde mücadele edecek. Bu ligde de gol kralı Beşiktaş'tan Jakob Sala olmuş. Yeni bir transfer, ona da bakacağız. Galatasaray'dan bir oyuncu göremedim. Yunus Akgün ve Ahmet Kutucu var. on sekizer gol atmışlar. yedi ve sekizinci sıradalar. Başka da bir oyuncu var mı diye bakalım. Yokuz maalesef. Asist krallığında da hiç kimse yok abi. İlk sırada yine İskenderunspor'dan bir oyuncu var. Jacopo Sala buraya da girmiş abi, altıncı olmuş. Kaç reytingde merak ettim açıkçası. Rafa Silva da on birinci sırada. Galatasaray'dan Yunus Akgün on ikinci. Başka da bir oyuncumuz var mı? Eren Aydın diye birisi girmiş Galatasaray'dan, altı asiste yirmi birinci. Gol yenmeyen maçta da Mert Günok var dördüncü. İlk sırada yine İskenderunspor'dan bir oyuncu var. Galatasaray'ın kalecisi bakalım girebilmiş mi? Burada kaçıncı sırada? on sekizinci sıradalar. Batuhan Şen kaleyi korumaya devam ediyor Galatasaray'da. Beşiktaş'ta Jacopo Sala yirmi iki gol dokuz asist atmış abi. Reytingi yetmiş üç, santrafor oyuncusu ama baya bir potansiyelli duruyor açıkçası. Belki Süper Lig'e yükselene kadar reytingi gelişebilir. Onun dışında kaleyi Mert Günok korumuş. Rafa Silva'nın da on bir gol sekiz asisti var. Bahtiyar bile sekiz gol beş asist yapıyor abi. Galatasaray'da da kaleyi Batuhan Şen koruyor. Eren Aydın on iki gol altı asist oynamış ama altmış dokuz reytingde. Icardi'den Eren Aydın'a kadar düştü Galatasaray. Burada takımı Yunus Akgün ve Ahmet Kutucu sırtlıyor. Barış Alper Yılmaz da takımdan ayrılmış. Lucas Torreira hala var. Yine Davinson Sanchez de emektar oyunculardan. Ve yeni sezonda Fenerbahçe ve Trabzonspor artık birinci ligde mücadele edecekler. Buranın formasyonunu anlatmamıza gerek yok zaten arkadaşlar. İlk üç sıradaki takım direkt olarak yükseliyor. Diğer takımlar da playoff oynayacaklar. Yani iki takımımız birden önümüzdeki sezon Süper Lig'de mücadele edebilir. Bu arada mevcutta Süper Lig'de olan Göztepe Lig'den düşmüş abi, birinci Lig'de onlarda. Onun dışında başka tanıdık takım var mı diye de bir bakalım. Yine Kocaeli Spor bu sezon lig yükselmişti. Onlar da düşmüşler tekrardan. Bakalım Fenerbahçe ve Trabzonspor önümüzdeki sezon Süper Lig'e çıkabilecek mi?
Yine Beşiktaş ve Galatasaray'da bu sezon ikinci ligde mücadele edecekler. Zaten daha önce anlatmıştık. Beyaz grup ve kırmızı grup var arkadaşlar. Burada Beşiktaş ve Galatasaray yine aynı gruba düşmüşler abi. Durumları birazcık riskli. Bir takımımız direkt yükselirken diğeri playoff oynayacak. Yani yine bir tanesi ikinci ligde kalabilir açıkçası. Şimdi sözü fazla uzatmadan hemen sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Haziran ayına geldik. Birinci ligde de sonuçlar belli oldu. Burada Fenerbahçe ve Trabzonspor yine hata yapmamış. İkisi de ilk iki sıradalar ve direkt olarak Süper Lig'e yükselmeyi başardılar. Önümüzdeki sezon eğer bu iki takımdan bir tanesi Süper Lig'de şampiyon olursa kapışmayı kazanacak. Yine bu arada Göztepe'de bir üst lige yükselmiş. Birinci Lig'de gol kralı Trabzonspor'dan Danilo Sikan, yine Romulo ikinci sırada. Üçüncü de Emerson olmuş. Yine Göztepe'den, Fenerbahçe'den kimse var mı diye bakıyorum. Lincoln Ernike girmiş on üç golle. O da gerçekten Fenerbahçe'yi bayağı bir sırtladı. Oğuz Aydın var on iki gollü. Yine son olarak Muhammed Şam da yirmi birinci sırada. Asist krallığında da Lincoln Ernike var abi. on yedi asist yapmış. İnanılmaz bir performans. Victor Hugo var Göztepe'den. Yine Isaac Solet de girmiş. Onun dışında Trabzonspor veya Fenerbahçe'den Danilo Sikan ve Oğuz Aydın var. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Fenerbahçe'den Ertuğrul Çetin. Matis Lis dördüncü olmuş. Trabzonspor'un kalecisine bakalım. Onur Çevikkan girmiş abi. beş maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon Süper Lig'de mücadele edecek olan kadrosuna da bir bakalım. Cengiz Ünder dokuz gol beş asist yapmış. Oğuz Aydın takımın en skorer isimlerinden bir tanesi. on iki gol sekiz asisti var. Bora Aydınlık dört gol iki asistle oynamış ve Lincoln Ernike sezona damga vurdu. on üç gol on yedi asist, toplamda otuz verimi var. İnanılmaz bir performans, yetmiş sekiz reyting oldu. Gerçekten hiç beklenmedik bir oyuncuydu. Onun dışında başka da bir isim yok açıkçası. Yine önümüzdeki sezonun şampiyonluk adaylarından Trabzonspor'da Danilo Sikan yirmi altı gol sekiz asistle oynamış. Zubkov'un on gol yedi asisti var. Muhammed Şam da on iki gol beş asist yapıyor. İkinci ligde ise şampiyon Beşiktaş olmuş. Onlar birinci lige yükseldi ama Galatasaray playoff oynayacak. Gerçekten çok şanssız bir rebuild geçiriyor Galatasaray. Bakalım playofflarda neler yapmışlar. Burada finalde rakiplerini yenip onlar da birinci lige adını yazdırıyor. Bu defa bir sürpriz yaşanmadı. İkinci ligde de gol kralı Emirkan Gültekin olmuş. Beşiktaş'tan Jacopo Sala ikinci. Onun dışında Ernest Muçi de girmiş abi on yedi golle. Galatasaray'dan kimseyi göremedim. Nicolo Zaniolo'nun on beş golü var. Eren Aydın on dört gol atmış. Asist krallığında ilk sırada Galatasaray'dan Gabriel Sara bulunuyor. Eren Aydın buraya da girmiş abi. Başka oyuncu var mı bakalım, Beşiktaş'tan gözüme çarpan hiç kimse yok. Jacopo Sala son sırada altı asisti var. Gol yenmeyen maçta da ilk sırada Boluspor'un kalecisi bulunuyor. Batuhan Şen üçüncü olmuş. Beşiktaş'tan Emir Yaşar da on üçüncü.
Yine Galatasaray'da bu sezon Eren Aydın on dört gol sekiz asist oynamış. yetmiş bir reytingde. Zaniolo'nun on beş gol dört asisti var. Ahmet Kutucu on bir gol iki asist ve Gabriel Sara da on iki gol on üç asist yapmış. Beşiktaş'ta ise Jacopo Sala yirmi beş gol altı asist oynamış. yetmiş dört reyting oldu. Zaynutdinov'un dört gol üç asisti var. Ernest Muçi on yedi gol beş asist yapıyor. İyi bir performans abi. Rafa Silva bekleneni veremedi. bir gol üç asiste kalmış. İkinci lige göre bayağı bir düşük arkadaşlar. Kartal Kayra Yılmaz'ın da beş gol dört asisti var. Ve artık belki de her şeyin belli olacağı sezondayız. Gördüğünüz gibi Fenerbahçe ve Trabzonspor Süper Lig'e yükseldi tekrardan. Bölgesel Amatör Lig'den geldiler abi. Hiç hata yapmadan Süper Lig'e yükselmeyi başardılar. Burada tabi Süper Lig takımlarında ufak tefek değişimler de var. Örneğin Ankara Gücü tekrardan Süper Lig'e yükselmiş. Rakipler çok güçlü değil abi. O yüzden takımlarımızın şampiyon olma ihtimali var. Eğer Fenerbahçe ya da Trabzon'dan bir tanesi bu sezon Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşırsa kapışmayı kazanacak. Yine Beşiktaş ve Galatasaray'da birinci Lig'de mücadele edecek bu sezon. Onların tek umudu Fenerbahçe ya da Trabzon'un hata yapıp şampiyon olamaması. Eğer öyle olursa bir sonraki sezonda iddialı konuma gelebilirler. Şimdi sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve Süper Lig'de sonuçlar belli oldu. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz derken on birinci sırada Trabzonspor var. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. Trabzon şampiyonluğa yaklaşamamış bile abi, ilk üçe bile girememiş. Bakalım Fenerbahçe kaçıncı sırada? onuncu Antalyaspor, dokuzuncu Kasımpaşa, sekizinci Sivas, yedinci olan Bodrum F K, altıncı Çaykur Rize. Fenerbahçe ilk beşte. Eğer şampiyon olduysa kapışmayı kazanacak. beşinci olan takımımız Başakşehir, dördüncü Adana Demirspor ve üçüncü sıradaki takım Fenerbahçe. İnanılmaz bir sonuç gerçekten. İkinci Samsun, şampiyon Göztepe olmuş. Burada yirmi puan fark atıyor Fenerbahçe'ye. Gerçekten çok büyük bir fırsatı değerlendiremediler abi. Eğer Galatasaray ve Beşiktaş Süper Lig'e yükselmişse önümüzdeki sezon şampiyon olan takım kapışmayı kazanacak. Beşiktaş ve Galatasaray'a bakmadan önce bir gol krallıklarına bakalım. Romulo ilk sırada Göztepe'den. Burada Fenerbahçe'den hiç kimseyi göremiyorum. Oğuz Aydın'ın on üç golü var. Cengiz Ünder de on bir gol atmış. Trabzonspor'dan Deniz Draguş'un da on golü var. Asist kralı da Göztepe'den Ogün Bayrak olmuş on üç asistle. Yine Fenerbahçe'den Oğuz Aydın altıncı yedi asist. Trabzonspor'dan kimse yok abi derken Danilo Sikan girmiş beş asistle. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Duidis var Gaziantep'ten. Muhammed Taha Tepe'de üçüncü. Fenerbahçe'nin kalecisi Doğukan Demir sekizinci. Yine Fenerbahçe'de Cengiz Ünder on bir gol üç asist. Oğuz Aydın on üç gol yedi asist oynamış. Cenk Tosun'un da sekiz gol bir asisti var. Trabzonspor'da ise Deniz Draguş on gol iki asist yapmış. Danilo Sikan da sekiz gol beş asist. Onun dışında Zubkov da yedi gol iki asistle oynuyor.
Machado diye bir oyuncu almışlar, altmış yedi reytingde yedi gol bir asist yapmış. Ve şimdi Beşiktaş ve Galatasaray'ın sonuçlarına bakacağız. Burası çok kritik. Ve Beşiktaş ile Galatasaray'da birinci ligi ilk iki sırada tamamlayıp Süper Lig'e yükseldiler. Artık her şey önümüzdeki sezon belli olacak. Burada Beşiktaş doksan altı puan toplamış, Galatasaray ise yetmiş üç. İki takımımız da direkt olarak üst lige yükseldi. Gol kralı da Beşiktaş'tan Ernest Muçi, Ahmet Kutucu ikinci sırada, Zaniolo da girmiş abi on dokuz golle. Muleka da var, o da on dokuz gol atmış. Bu sezon iyi bir performans sergilemişler. Can Keleş'in on altı golü var. Asist krallığında da ilk sırada Rafa Silva bulunuyor Beşiktaş'tan. Yine Ali Efe Çördek ikinci Galatasaray'dan. Ona da bakacağız birazdan. Gabriel Sara da dördüncü olmuş. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Bandırmaspor'un kalecisi var. İkinci Batuhan Şen olmuş Galatasaray'dan. Beşiktaş'ın kalesini koruyan Emir Yaşar da dokuzuncu. Yine önümüzdeki sezon Süper Lig'de mücadele edecek olan Beşiktaş'ta Jackson Muleka on dokuz gol altı asistle oynamış. Can Keleş'in on altı gol üç asisti var. Burada Rafa Silva on beş asist yapmış abi, inanılmaz bir performans. Ernest Muçi de yirmi üç gol yedi asistle oynuyor. Galatasaray'da ise Nicolo Zaniolo on dokuz gol altı asist. Ali Efe Çördek iki gol on bir asist oynamış altmış dört reytingde. Ahmet Kutucu'nun yirmi bir gol sekiz asisti var ve Gabriel Sara da on iki gol dokuz asist yapıyor. Ve artık her şey bu sezon belli olacak. Gördüğünüz gibi dört büyük takımımız da Süper Lig'de artık. Ama kadroları bayağı bir zayıfladı açıkçası. Yine de bu sezon dört büyüklerden bir tanesinin şampiyon olmasını bekliyorum arkadaşlar. Şimdi sezon sonuna doğru ilerleyip sonuçlara bakalım. Ve sezon sonuna geldik. Artık birazdan her şey belli olacak. Puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz. sekizinci Başakşehir olmuş. yedinci sırada Sivasspor var. altıncı Konyaspor. beşinci Beşiktaş. Onlar da yeni çıkmışlardı Süper Lig'e, beşinci sırada tamamlamışlar. dördüncü olan takımımız Galatasaray. İnanılmaz bir sonuç daha abi. Eğer Fenerbahçe şampiyon olduysa kapışmayı kazanacak. Üçüncü olan takım Trabzonspor. Onlar da şampiyon olamamışlar. İlk ikide Fenerbahçe var ama acaba şampiyon olabildi mi? Şimdi ikinci sıradaki takımımıza bakıyoruz. Antalyaspor ve şampiyon Fenerbahçe. Burada Antalya'ya da altı puanlık bir fark atmışlar ve şampiyonluğa ulaşıyorlar abi. Normalde geçen sezonda bitirebilirlerdi ama bir sezon uzattılar. Burada Galatasaray ve Beşiktaş da Süper Lig'e yeni çıkmalarına rağmen bence iyi bir mücadele sergilediler. Çünkü F C yirmi beş oyununda çok zor arkadaşlar direkt çıktığımız sezonda şampiyon olmak. Onlar da en azından ilk beşe girmişler ama şampiyon Fenerbahçe oldu. Gol krallığında ilk sırada Trabzon'dan Danilo Sikan var. Emre Demir ikinci, Ernest Muçi üçüncü. Asist kralı Gençler Birliği'nden bir oyuncu olmuş Jackson Muleka da beşinci sırada. Gol yenmeyen maçta ise ilk sırada Kasımpaşa'nın kalecisi Gionatis var. Ertuğrul Çetin ikinci ve Fenerbahçe bölgesel amatör ligden Süper Lig'e kadar yükselip bir senede geç olsa şampiyon olmayı başardı.
Ve kapışmayı da kazandılar. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. sekiz bin abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.